Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner.
Hepinize himmetten selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda bu videoda dönerci efsanesini oynuyoruz. Beğenirseniz parti ikisi de gelecek.
İlk önce dönerimizi keselim.
Sorun değil.
Malzemeleri hazırlıktan sonra müşterilerimize servis edebiliriz. Buyurun hanımefendi.
Ben bir dürüm istiyorum.
Tabii ki efendim, benim için bir emirdir. Ne var dayı?
Bana oradan bir yarım güzelinden bir şey aldım.
Yarım yok, dürüm yapıyorum dayı.
Tamam, benlik sıkıntı yok.
İyi kötü yapıyorum o zaman, seni değil, yanlış anlama.
Selamünaleyküm usta, kolay gelsin, bana oradan müdürü.
Ve aleykümselam kardeş, eyvallah, hemen geliyor müdürüm.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol ablam.
Kardeş, benimki ne zaman hazır olur, acelem var.
Ayıp ettin kardeş, biz ne zaman geç yaptık da şimdi yapalım, al afiyet olsun, bal şeker olsun, benden olsun, Allah olmayanlara versin amin. Allah benden senden olmayanlara versin.
Ve selamünaleyküm Şükran abi bu abi.
Fuat selamünaleyküm, ne istersen getireyim hacı.
Ben istemek iki dürüm bir
Selamünaleyküm dayı, kolay gelsin.
Ve aleykümselam kardeş, eyvallah.
Şükran senin kola hazır, buyurun hacı. Eyvallah kardeş, Türkçe efsane döner şahane, mamamın yok şahane. Ne sandın Şükran, Türkiye'nin farkı yok, tek bir yürek tekstil benim dönerim Türk döneri, lezzeti lezzetten kesilmez maşallah amin. Hadi benden bu kadar da arkadaşlar, bir zaman devamını partisine istiyorsanız yorumlara 2 gelsin yazın veya kart bırakın hacı. Allah'a emanet, hepinizi öpüyorum, hepinizi seviyorum. İlk videomda nasıl olmuş?